İlk öncelikle gözleme için iç malzemeyi hazırlayalım. Yarım kilo pırasa kullanacağım. Pırasaları bir defa sudan geçirip yıkadım. Doğradıktan sonra tekrar yıkayacağım. İlk katını soyalım, kenara alalım. Pırasayı ince ince doğrayacağım. Çünkü iç malzemeyi pişirmeden yapacağım. Pırasayı doğradıktan sonra derin bir kabın içerisine alalım. Pırasayı doğradıktan sonra bol suyuna yıkayalım. En az iki üç defa yıkamamız yeterli olacak. Çünkü pırasanın arasında topraklar kalmış olabilir. İlk etapta yıkadığım su yeterli gelmeyecek. Şimdi pırasayı yıkamaya geçiyorum. Pırasayı bol suyuna yıkayıp suyunu süzdükten sonra malzemeleri ilave edelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Malzemeyi iyice karıştırıyorum. Pırasalar yağına yumuşayana kadar iyice karıştırdım. İç malzememiz hazır. Hamuru yapmaya başlayalım. Hamuru için iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, tuzu biraz suda eritiyorum. Daha sonra unu ilave etmeye geçiyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamuru on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen hamuru tezgaha alalım. Daha sonra yanıma bir kase un koydum. Bu unu kullanacağım sürekli. Birazcık undan serpip hamuru tekrar bir toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra bezelere ayıralım. Toplamda on tane beze elde edeceğim. Bezeleri yaptıktan sonra kenara alıp gözlemeleri açmaya geçeceğim. İlk öncelikle bir tane bezemi alıyorum. Üzerine un serpip açmaya geçiyorum. İlk öncelikle merdaneni büyüteceğim. Merdaneni büyüttükten sonra oklavayla açmaya başlıyorum. Hamurun ince olmasına dikkat edelim. Çünkü gözlemeye lezzetini veren ince bir hamurdan geçiyor arkadaşlar.
Gerçi baby
Hamuru açtıktan sonra karşı taraftan orta kısma bir parça getiriyorum.
Kay
Diğer karşıyı da diğer ortaya birleştiriyorum.
başı be K B H B K B Ş B, C, B, B, C,
Daha sonra hazırlamış olduğumuz pırasalı iç malzemeden
B, D, K, T, B,
iç kısmına diziyorum. Daha sonra karşı parçayı yarıya kadar, diğer parçayı da yarıya kadar getirmemiz yeterli olacak. Bu kısmına biraz elimle bastırıyorum. Orta kısmı pişerken açılmasın. Kenarlara da elimle iyice bastırıyorum ve böylece nefis gözlemelerim hazır olacak arkadaşlar. Nefis gözleme hazır. Bütün gözlemeleri aynı şekilde yapıp daha sonra pişirmeye geçeceğim arkadaşlar. Ocağa sacı koyduğum, ısındıktan sonra gözlemeleri üzerine koyacağım. İlk öncelikle alt kısmı hafif piştikten sonra hemen döndürelim. Daha sonra tekrar döndürüp üst kısmını tekrar pişireceğim. Gözlemeler pişerken üzerine biraz tereyağı sürüyorum. Daha lezzetli oluyor pişerken arkadaşlar. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de.
I, I, I. You hate ball. I want my.
Yufkasının inceliği yine inanılmaz güzel bir gözleme oldu. Bu gözlemeyi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok farklı bir lezzet. Her zaman ıspanak peynirli patatesli alışmış olsak da pırasayı da denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi gözlemeleri servise hazırlıyorum. Pırasalı gözleme servise hazır. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel oldu. İncecik olmasıyla içindeki bol pırasalı malzeme yine mükemmel bir gözleme oldu. Bu güzel tarifimi deneyecek olan arkadaşların yorumlarını bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.